Herkese iyi günler. <laughs> Biraz sesimden de anlaşılacağı gibi sesim kısıldı. Şu an nereden geliyorum? Kütüphaneden değil bu sefer. Bugün sadece okulda denemeye gittim. Paraf Yayınları'nın AYT'sini olduk Türkiye geneli. Orta seviyeydi. Zor diyenler vardı. Yani biraz zor sorular vardı tabii ama çok iyi gelmez muhtemelen netim de. Neyse. Bugün sadece onun için gittim okula. Ona girdim. Başka ne yaptım? Okuldan çıkınca evde işte yemeğimi yedim falan. Sonra konser vardı bugün. Ekin Uzunlar'ın konserden dönüyorum şu an. Sadece bugünlük bir şey. O yüzden gitmek istedim yani. Bir kafa dağıtmak istedim. Arada böyle gerekiyor. Zaten gitmesem bile kütüphanede imkansız yani çalışmanız. Çünkü bulunduğum şehirde burada yakın olduğu için meydan, kütüphane falan, merkezde kütüphane olduğu için maalesef vesaire vesaire. Bugün böyle olsun işte. Dün mesela ne yaptım? Dün çıkmışlara başladım. 2018 TYT, AYT'yi çözdüm. Pek konu çalışmadım dün. Artık onları çözmeye çalışacağım. Yarın da muhtemelen okula giderim. TYT sınavına, parafın. Belki gitmeye de bilirim, bilmiyorum. Şu an kesin karar vermedim. Çünkü okula gittiğim zaman kütüphanede yer bulamıyorum sonra. Sıkıntı oluyor. Onun bir değerlendirmesini yapacağım. O şekilde bu 1-2 gün bu şekilde geçiyor yani. Çıkmışları çözmeye başladım. Onların analizleriyle ilgili video atarım yine. Herkese iyi günler.